Akrep burçları Kasım yirmi otuz arasında ne gibi etkiler sizi bekliyor? Buna ilişkin açılım yapıyorum. Kanalım henüz yeni, o yüzden desteklerinizi bekliyorum. Kısa kısa açılımlar yapacağım. Son on günün enerjilerini okuyacağız birlikte sizlerle. E, tarot anın enerjilerini yorumlar arkadaşlar. O yüzden e, lütfen uzun vadeli tarot açılımlarına itibar etmeyin. Şu ana dayalı durdu. Diyordum ki bu videoyla ne zaman karşılaşırsanız o günden itibaren on günlük süreci kapsar. Çünkü zamansız zamana niyet alıyorum. Akrep burçlarında bir video çektim. Kaydetmemiş, tekrar <laughs> çekiyorum. Bir şeyler var yani, bir enerjiler <laughs> yoğunlaşmış durumda, bakalım. Mesajlarımızı da alalım. Melek mesajlarına nasıl davranmanız gerekiyor, onlardan nasıl rehberlikler alacağız bakalım. Kaygı, mücadele, kılıç elçisi. Bir konuyla alakalı mücadele ediyorsunuz ve çok kaygılanmışsınız yakın geçmişte. Bu konuya ilişkin bir mücadeleniz olacak yine bu on günlük süreç içerisinde. Kaygılandığınız bir konu ve artık sonucunda bir karar verme noktasına geleceksiniz. Yani mücadele ettiğiniz, sıkıntıda olduğunuz bir konu var. Tabii ki detay alamıyorum. Hangi konuyla alakalı bilemiyorum. Aşk hayatınız olabilir, iş hayatınız olabilir, aile hayatınız olabilir. Artık bununla alakalı bir karar verme eğiliminde olacağınızı görüyoruz bu on gün içerisinde. Sonrasında fırtına uyarısı, başarısızlık ve değnek elçisi. Arkadaşlar bir konuda e, bir başarısızlık yaşayabilirsiniz. Bu başarısızlığın ben e, aceleci davranmaktan dolayı olacağını düşünüyorum. Yani burada sanki e, bir konuyla alakalı sıkıntılı bir durum var. Burada da çıktı bakın. Mücadele ettiğiniz, kaygı duyduğunuz bir konu var. Ancak bu konuya ilişkin adı, hemen adım atma ihtiyacı içerisindesiniz. Hemen bir şeyleri değiştirme ihtiyacı içerisindesiniz. Acele burada size gördüğünüz gibi başarısızlık getirebilir diyor kartlarımız. O yüzden sizi kaygılandıran herhangi bir konuda lütfen aceleci davranmayın diyelim. Sonrasında ayın sonuna doğru baktığımızda e, kılıç dokuzlusu, çiçeklenen bolluk, ruh halleri hakimiyeti. Evet, bu sıkıntılı ruh halinden kurtuluyorsunuz. Artık ruh halinizi hakimiyet haline alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi her şeyi kontrol altına alıyorsunuz ve sonrasında bir bolluk bereket enerjisiyle beraber e, ayı çok güzel bir şekilde kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi biraz e, özellikle ilk haftası yani e, yirmi yirmi beş arasında biraz sıkıntılar, aceleci davranmaktan kaynaklı sorunlar yaşayabilirsiniz. Burada net bir karar al ama hemen uygulamaya koyma, aceleci davranma diyor. Çünkü hani yönünüzü, yerinizi tayin edemediğiniz bir alandasınız. Önünüzü göremiyorsunuz. E, hava bulanık ve siz e, bir şeyleri hemen netleştirme ihtiyacındasınız. Bu biraz sorun yaratabilir. Peki mesajlarımıza bakalım. Şöyle göstereyim.
Şanti. Ben huzur meleğiyim. Sana yeni sükunet ve düzgün bir yol getiriyorum. Bakın bu fırtınalı, bu kaygılı, bu mücadele gerektiren durumdan farklı bir yola geçeceksiniz. Bu ilişkinizle alakalı olabilir, işinizle alakalı olabilir. Bir şeyleri değiştirme kararı alacaksınız ve sonrasında zaten ruh halinizi kontrol ettikten sonra her şey daha iyiye gidecek. Son olarak ölümsüz aşk. Paylaştığın sevgi durumundan bağımsız olarak ebedi. Bakın. Eğer bu konu aşk ilişkisiyle alakalıysa, yani sen olayı kişilere bağlama, olaylara bağlama. Senin sevgin zaten ebedi bir sevgi. Dolayısıyla bunu kişilere veya olaylara bağlarsan mutsuz olursun. Zaten senin sevgin durumdan bağımsız büyük bir sevgi, ilahi bir sevgi, ölümsüz bir aşk, asla bitmeyecek bir aşk. Evet sevgili akrep burçları, sizin de Kasım ayının son on günü için mesajlarınız bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.